Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'daki teşekkür hikayeleri nedir? Bunu anlatacağım size. Bildiğiniz gibi son zamanlarda koronavirüs sebebiyle Instagram'da farklı özellikler devreye sokmaya başladı. Bugünlerde şöyle Instagram'ı açıp bir yenile yaptığınızda özellikle akşam saat on yedi ile yirmi arasında üst tarafta şu hikayelerin gözüktüğü tarafta teşekkürler isminde bir hikaye bulutu oluyor. Buraya tıkladığınızda birkaç tane üst üste farklı hikayeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii şu anda olmadığı için ben size gösteremiyorum ama Cristiano Ronaldo hikayesinin hemen solunda en başta bulunacak. Akşam saat on dokuza yirmi aralarında bulunuyor. E, takip listenizde bulunan insanlar arasından hikayelerinde teşekkürler etiketini kullananlar arasından seçiliyor bu hikayeler. Bir örnek yapalım. Bir hikaye paylaşmayı deneyelim. Şöyle bir video fotoğraf çekiyorum basitçe. Şimdi bunu paylaştığımızı düşünelim. Şuradan çıkartmalara geldiğimizde bakın her gün teşekkürler isminde bir yer var. Bunu hikayenize eklediğinizde ve bu şekilde hikaye paylaştığınızda akşam saat on yediden sonra sizi takip eden insanlar bu teşekkürler bulutunun içerisinde, hikaye bulutunun içerisinde takip ettikleri insanlar arasında sizin bu hikayenizi de göreceklerdir. Esasında bunun çıkış amacı koronavirüsle mücadele eden insanlara teşekkür etmek için, onları ön plana çıkartmak için yapıldı. Ama tabii ki insanlar şu anda farklı amaçlarla da bunu kullanabiliyorlar. Hikayelerini öne çıkarmak ve daha fazla etkileşim almak için kullanabiliyorlar. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlere sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.